Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the Adrian? Monster.
Küp Dünyası kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in tam 3. bölümündeyiz. 3 gündür de video gelmiyordu. Yeni intromuz oldu artık. Ha, şurayı haydi alayım. Tamamdır. Koş, go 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 go. Brawler kiti var. Brawler kitte ne dıt var ama bilmiyorum. Hadi be. Hiçbir şey alamadım. Koş koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Her an arkamızdan gelirler. Sandık, ha, sandık. Hop al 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 al. Al. Tamam. Bir şey görünmüyor ya. Oh! Wow. Düşüyordum az kala ha. Kasıyor bir nedensiz. Of ya karnım. Ya ağrıyor, bir acıktım. Neyse. Lan kasma ya. Tekstür pek var diye mi kasıyor? Hayır, öl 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 öl. Ölsene, bir türlü ölmüyor. Hack'e bak. Ölmedi lan bir türlü. Okul öldürecek beni. O derece bir hack. Pasta koyup yiyeceğim de pasta bulamıyorum. Bir yere saklanma. Pasta var var da yiyecek bir yer bulamıyorum. Heh, tamam. Şuraya koyayım. Hop, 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 ye, ye. Tamam. Bu da burada kalsın artık. Gelen nasibini görsün. Yemek yok. Ya çok kasıyor. Hop.
Hemen şuradaki adama gidelim. Oha! Hemen kaçayım şuradan. Kaç kaç. Kaç kaç. Tamam kaçtım. Nasıl da pusu da lan. Pusu da bekliyormuş orada. Lan bir donma artık. Chestler yenilendi. Ama ben hala adam gibi bir eşya bulamadım. Şuradaki adama fık. Chestleri aldıktan sonra ona da bir hallederiz. Lan hiçbir set yok mu üstümde? Neden set yok ki? Ya bunu ben nasıl alacağız hala çözemedim. Çabuk giy. Ve kaç. Lan koşsana. Koş. Koş. Koşacağım da nereye kadar? Anca bir deathmatch'a kadar koşarım. O zamana kadar da açlık biter zaten. DBSC'de çok açlık gidiyor. Şuraya pusayım ya.
Gold değil ya, zincir. Bekleyeyim pusuda, tamam. Aa, iki kişi kalmışız. Ve 2 dakika var. Lan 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 lan. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oldu ya? Burada. Hay. Yallah. Ah, öldüm be. Orada biri bana öyle bir vurdu ki. Neyse arkadaşlar, butona görüşmek üzere. Hepinize bye.